Çok yaramazlık yaptın. Dün gece hiç uyumadın. Seni biraz Asya komşumuza bırakalım da benim biraz uyumam gerekiyor, olur mu? Hadi bakalım zile basalım. Asya ablamız bize kapıyı açsın. Ah! Komşu merhabalar. Dün gece hiç uyumadım da birazcık kızıma sen bakabilir misin bugün?
Bakalım.
Tamam, çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Haber verirsin, olur mu? Hoşça kal.
Şimdi seninle birazcık oyun oynayalım. Lay la la lay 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 la la lay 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 la la lay. Ay sen birazcık terlemişsin. Yıkayalım hemen. Kıyafetini de çıkartamadım. Ne yapayım işte böyle yıkayayım. Bıcı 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 bıcı. Gibi olduğu için bunu seviyorum. Ay kurarım anne sana çok kızar. Bayağı da sen ıslandın. Hadi şimdi yüzünü de yapalım. Kollarını da. Heh, tamam şimdi anneni alalım. Biraz da sana yemek yedireceğim ilk önce sonra. Şimdi bebeğim. Allah. Biraz sonra. Yam yam yam. Yam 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 yam. Yam yam yam. Yam yam yam. Yam yam yam. Of ya, çocuğa bakmak çok zormuş. Neyse annesini arayayım. Ola annesi çok çok zor.
Alo.
Bebeğe bakmak çok zor.
Ah, yoruldun mu Asya?
Evet.
Tamam, geliyorum o halde. Ben de zaten çok güzelce dinlendim. Çok teşekkür ederim her şey için. Yoldayım, geliyorum.
Hadi bir daha dur.
Ay sonunda gelebildim. Asya'nın yanına. Teşekkür ederim komşuma. Komşum, çok teşekkür ederim her şey için. Akıllı durdu mu bari, seni üzdü mü?
Ederim. Evet. Ama ağladı birazcık.
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Teşekkür ederiz Asya teyzesi. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Görüşürüz.